Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. DUSdemy çatısı altında yaptığımız birinci deneme sınavının fizyoloji, histoloji ve embriyoloji sorularının çözümü için karşınızdayım. Ben Profesör Doktor Mustafa Edremitlioğlu. Ee, çözümlere geçmeden önce e, şunu da hatırlatmak isterim. Çok yakında DUSdemy çatısı altında videolarımız, e, kitaplarımız e, yayında olacak. Bu bilgiyi de e, paylaşmak isterim sizinle. Şimdi e, biliyorsunuz fizyoloji, histoloji ve embriyoloji grubundan e, on tane soru çıkıyor sınavımızda. Biz de buna uygun olarak on soruluk bir deneme sınavı çözümüyle karşınızdayım şu anda. Birinci sorumuza baktığımız zaman maksiller arter hangi aortik arktan gelişir sorusuyla karşılaşıyoruz. Şimdi arkadaşlarım, faringeal arkus dediğimiz yapıların damar geliştiren bölümlerine biz aortik ark adını veriyoruz ama bu aortik arklara gelmeden önce bu faringeal kompleks yapısını bir öncelikle tanıtmak isterim ben size. Faringeal kompleksler gebeliğin arkadaşlar dördüncü haftasında boyun bölgesinde beliren yapılar ve çok önemli e, bileşenleri var. Çok önemli yapıların gelişmesine öncülük ediyorlar. İşte bakınız, şu bir faringeal arkus. Bu bileşenlerden bir tanesi bu. Birinci faringeal arkus, ikinci faringeal arkus. Faringeal arkusların arasına dışarıdan giren yarıklara, e, boşluklara faringeal yarık adını veriyoruz. İçeriden giren boşluklara ise faringeal cep adını veriyoruz. Faringeal yarıkla faringeal cep arasındaki birleştiren yapıya da faringeal membran adını veriyoruz. Bunların hepsinden gelişen özel yapılar var. Bunları derslerimizde konuşacağız. Fakat e, şimdi sorumuza dönecek olursak biz aortik arklardan bahsedelim size kısaca. Şimdi sevgili arkadaşlarım, faringeal arkuslardan gelişen yapılara baktığımız zaman damar yapısı gelişiyor. Damar yapısı geliştiren bölümüne aortik ark adını veriyoruz. Birinci faringeal arkustan birinci aortik ark şeklinde bir isimlendirmemiz var. Onun dışında kıkırdak ve iskelet yapıları gelişiyor, kas yapıları gelişiyor ve e, ilgili sinir yapıları gelişiyor. Baktığımız zaman aortik arklara her bir aortik arktan gelişen damarlar şüphesiz ki iyi bilinmeli ama özellikle burada vurgulanması gerekenler var. Bizim de sorumuzda sorduğumuz maksiller arterlerin nereden geliştiğiydi. Birinci aortik arktan gelişiyor. İkiden hyoid ve stapedial arterler gelişiyor. Ben önemli olanlarını soru potansiyeli yönünden vurguluyorum size. Üçüncü aortik arka baktığımız zaman arkadaşlarım karotis communislerin buradan geliştiğini mutlaka bilmemiz gerekir. Yine dörde baktığımız zaman arcus aortanın bir bölümünün buradan geliştiğini e, bilmemiz gerekir. Ve en nihayetinde son olarak bu tablodan size söyleyeceğim pulmoner arterler arkadaşlarım. Pulmoner arterlere baktığımız zaman da altıncı aortik arktan e, geliştiğini görebiliyoruz. İkinci sorumuza baktığımız zaman ikinci sorumuz aşağıdaki yapıların hangisi epitelden köken almaktadır sorusu. Bu soruya baktığımız zaman arkadaşlarım ben öncelikle doğru cevabı vererek başlayayım. Mine epitelden köken alıyor. Diğerlerinin hepsi mezenşimel kökenli.
Bu yapıların gelişimine baktığımız zaman diş gelişimi arkadaşlarım gebeliğin altıncı haftasında oral epitelin C şeklinde bir dental lamina oluşturmasıyla başlıyor. Bakın şu dental lamina. Daha sonrasında bu dental laminadan diş tomurcukları ortaya çıkıyor ve e, mezenşime doğru invajine oluyorlar. Bu arada da aşağıdan da nöral krista kökenli mezenşim hücreleri e, geliyor. Bu zaten epitelle mezenşimal hücreler beraberce diş gelişimini kontrol ediyorlar. Ve e, en nihayetinde arkadaşlarım bu e, gelişim devam ederken bakınız epitelden kaynaklanan yapı bir şapka görünümüyle şu şekilde görüyorsunuz. Mezenşimin etrafını, e, üstünü daha doğrusu örtüyor. Buradan gelişen ameloblastlar başlangıçta enamel düğümü dediğimiz bir yapıyı oluşturuyorlar ve dişin erken gelişimi sırasında bu yapı önemli bir yapı dişin gelişiminin kontrolü açısından. Ee, yine iç dental epitelden gelişen e, ameloblastlar sonrasında da mineyi geliştirecekler. Bu gelişim devam ederken sonrasında bakınız epitel bir çan görünümünü alıyor. Aşağısı da mezenşim tarafından iyice dolduruldu. İşte bu mezenşim artık bu e, aşamada dental papilla olarak isimlendiriliyor. Bir, bir kısmı bunun odontoblastlara dönüşecek, bir kısmı da dişin pulpasını oluşturacak. Dişin dışında yer alan mezenşim hücreleri ise, şu bölgede yer alan mezenşim hücreleri ise arkadaşlar sementositleri oluşturacak ve e, dolayısıyla da sementin oluşumuna aracılık edecek olan hücreler. Sorumuzun cevabı arkadaşlarım e, mine epitelden gelişir, diğerleri mezenşim kökenli olan yapılardır. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman tükrük bezlerinin histolojik özellikleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi hangileri doğrudur? Şöyle soruyu da alarak bir tükrük bezini yanına koyalım. Tükrük bezine baktığımız zaman tükrük bezinin tükrük salgısını oluşturan kısmına biz asinus adını veriyoruz. Burada asiner hücreler var ve bundan oluşturduğu salgının boşalmasını sağlayan miyoepitelyal hücreler dediğimiz hücreler var. Salgı, asinus tarafından yapılan salgı primer tükrük salgısı olarak isimlendiriliyor. Bu salgı ağza gidene kadar da çeşitli kanallardan geçiyor. Bu kanallardan birincisi arkadaşlarım ductus intercalaris dediğimiz kanallar. Ductus intercalarislere baktığımız zaman epitelinin tek katlı kübik epitel olduğunu görüyoruz. O zaman zaten seçeneklere baktığımız zaman şu birinci öncülün doğru olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonrasında ductus intercalaris'ten sonra çizgili kanallar geliyor. Çizgili kanallar da tek katlı kübik ama sonrasında e, boşaltım kanalına yaklaşırken e, prizmatik hale geliyorlar. E, hafif büyüyor yani boyları. Ve Bu aşamada bazal kısımda da katlanmaların oluşturduğu e, görünümden dolayı çizgili kanal adı veriliyor bu kanallara. Sonrasında da çizgili kanallarda salgı kanalı ya da boşaltım kanalı dediğimiz kanallara boşalıyorlar. Bu da ağız boşluğuna boşalacak. Salgı kanallarının epiteli de arkadaşlarım e, tek katlı kübik epitel olduğunu görüyoruz ağırlıklı olarak ama burada sonrasında ağza yaklaştıkça prizmatiğe döndüğünü, hatta çok katlı prizmatiğe döndüğünü de görebiliyoruz. Şimdi kanalların o zaman histolojik anlamda epitel yapıları böyle. Peki kanallar sadece tükrüğün basitçe geçtiği yerler mi? Hayır, kesinlikle öyle değil. Tükrük buradan geçerken e, değişime uğruyor. Seröz ve müköz bezler dediğimiz bezlerin yaptığı salgının özelliği şu. Seröz bezler proteinden zengin bir salgı yaparken müköz bezler e, müsinöz bir salgı yapıyorlar. Şimdi burada arkadaşlarım seröz bezlerin özellikle ductus intercalaris ve çizgili kanalları son derece gelişkin. Neden? Çünkü seröz bezlerin yaptığı salgı bu kanallardan geçerken ciddi anlamda değişikliğe uğruyor. Peki nasıl değişikliğe uğruyor? Ductus intercalaris hücreleri e, bikarbonat salgılıyorlar tükrüğün içine ve bunun karşılığında kloru emiyorlar. Çizgili kanallar ise sodyumu geri emiyor arkadaşlarım. Tükrüğün içinde potasyum ve bikarbonat salgılıyorlar. Yani aslında interkale kanalların, ductus intercalaris ve çizgili kanalların yaptığı iş tükrüğün elektrolit e, içeriğini değiştirmek. E, buna karşın müköz bezlerde salgının çok fazla değişmediğini görüyoruz. Çok modifiye olmuyor tükrük salgısı. Bu yüzden müköz bezlerin arkadaşlar e, ductus intercalarisleri az gelişmiş. Çizgili kanalları ise hiç yok. Bakın buraya çok dikkat edin. Müköz bezlerde e, çizgili kanallar hiç yok. Ductus intercalarisleri de az gelişmiş. E, bu anlamda sorumuza baktığımız zaman doğru cevabını arkadaşlar müköz bezlerin iyi gelişmiş çizgili kanalları bulunur. Bu yanlıştır. Onun yanı sıra seröz bezlerin iyi gelişmiş ductus intercalarisleri var. Doğrudur. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bir diğer sorumuz, bir sonraki sorumuz kalp kapaklarıyla ilgili bir soruydu. Kalp kapaklarının üstünü örten yapı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, kalp kapakları dediğimiz yapılar kalbin içi. Kalbin içine baktığımız zaman kalbin içindeki her şey kalbin kendi yüzeyi de, yani sadece kapaklar değil, kendi yüzeyi de e, neyle örtülü? Tek katlı yassı endotelle örtülü. Dolayısıyla burada doğru cevabımız bu. Ama burada bir iki tane detay var. Onlara bir bakalım kısaca. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar dört tane kalp kapağı var. Bunların iki tanesi atriumlarla ventriküller arasında, iki tanesi de ventriküllerle damarlar arasında. İşte sol atriumla sol ventrikül arasındaki kapağı mitral kapak, sağ atriumla sağ ventrikül arasındaki kapağı triküspit kapak adını veriyoruz. Sol ventrikülden aorta açılan kapağı aort kapağı, Sağ ventrikülden pulmoner artere açılan kapağı ise pulmoner kapak adını veriyoruz. Şimdi bu kapakların yapılarına baktığımız zaman kapaklar nereye örtüyor? Ya atriumlarla komşu ya ventriküllerle komşu ya da damarlarla komşu yüzeyleri var. Şimdi öncelikle atrioventriküler kapaklardan gideyim. Bir yüzleri atriuma, bir yüzleri ventriküle bakıyor. İşte atriuma bakıyorsa kapağın atriuma bakan kısmı arkadaşlar spongiosa olarak isimlendiriliyor. Ve buranın gevşek bağ dokusu üzerinde bir endotelle, tek katlı yassı epitelle örtülü olduğunu görüyoruz. Aynı yapı damarlara bakan kısmında da var. Yani aort ve e, pulmoner kapakta da damara bakan kısmın spongioza ile örtülü olduğunu görüyoruz. Peki mitral kapak ve triküspit kapağın bir de ventriküllere bakan kısmı var. Ventriküllere bakan kısmı ne? Ventricularis diyoruz buraya. Şimdi ventricularis kısmına baktığımız zaman da buranın arkadaşlarım fazla miktarda elastik lif içeren sıkı bağ dokusundan oluştuğunu, üstünün de yine endotelle, hepsinin üstü endotelle örtülü, örtülü olduğunu görüyoruz. Bu arada tabii ventriküler tabakası ile ilgili şunu söylemek lazım. Ventriküler tabakası devam ederek bakın şurada görmüş olduğunuz korda tendinea dediğimiz yapıları oluşturuyor. Bunların da üstü yine endotelle örtülü. Onun dışında bir diğer sorumuz arkadaşlarım, baktığımız zaman yavaş dalgalar olarak da bilinen istirahat membran potansiyeli dalgalanmaları sindirim sisteminin hangi bölümünde aksiyon potansiyeli oluşturmadan kasılmalara neden olabilir sorusuydu. Şimdi bu soruyu cevaplarken önce bir yavaş dalgaların ne olduğuna bakalım. Bakınız yavaş dalgalar hücrelerin istirahat membran potansiyellerinde görünen salınımlara verdiğimiz isim arkadaşlar. Ve bu anlamda baktığımızda bunu oluşturan, yani şu dalgalar bakınız. Bunları oluşturan bir hücre grubu var sindirim sisteminde. Bunlara Cajal hücreleri adını veriyoruz. Adeta bir pacemaker potansiyel gibi bu. Ve bu yavaş dalgaların sıklığı sindirim sisteminin çeşitli bölümlerinde farklı. Örneğin baktığımız zaman çekumda en az dakikada iki tane, midede üç tane oluşuyor. En hızlı olduğu yer neresi? Duodenum. Dakikada on iki tane yavaş dalga oluşuyor. Ee, şimdi o zaman neyi bilmem lazım? En çok oldu, en fazla olduğu yerleri bilmem lazım. Ee, en çok olduğu yer, fazla olduğu yer duodenum, en az olduğu yer çekum. Onun dışında arkadaşlarım eğer bu yavaş dalgalar eşik değeri geçebilirse bir aksiyon potansiyeli oluşuyor. Bakın bunlara dikensi potansiyeller ya da sivri potansiyeller adını veriyoruz. Şimdi sindirim sisteminin bir yer hariç, ki zaten onu sorduk soruda, her yerinde kasılmanın olabilmesi için bu aksiyon potansiyellerinin oluşması lazım. Yani şurada bakınız, şunda aksiyon potansiyeli oluşmamış. O zaman bu kasılmaya yol açmıyor. Peki aksiyon potansiyeli oluşmadan yavaş dalgaların kasılmaya yol açabildiği yer neresi? Mide arkadaşlar, banko sorudur. O yüzden çok dikkat.
Deyip bir sonraki sorumuza geçiyorum. Şimdi burada e, <clears throat> basit difüzyon hızının düzenlenmesiyle ilgili bir soru. Hangisi, hangilerinin artışı bir hücrede basit difüzyon hızını arttırır? İşte ortam ısısı, konsantrasyon farkı, molekül büyüklüğü, viskozite vesaire var. Bu soruyu e, cevaplayabilmek için tabi burada formülü ezberlemek falan değil ama yaklaşımını görmek açısından. Bakınız şimdi difüzyon hızı dediğimiz bir şey var. Difüzyon hızını belirleyenler ne? Difüzyon katsayısı. Çok özür dilerim. Onun dışında konsantrasyon farkı ve difüzyonun gerçekleştiği mesafe. Peki difüzyon katsayısını belirleyenler ne? Hocam difüzyon katsayısı şu Boltzmann sabiti arkadaşlar. Sabit bir değer. O yüzden e, onu şey yapmıyoruz. E, değişikliğinden bahsetmiyoruz. Isı yine baktığımız zaman difüzyon katsayısında molekülün yarıçapı bizim için son derece önemli. R ile gösteriyoruz. Onun dışında eta ile gösterdiğimiz ortamın viskozitesi, değişkenlerimiz bunlar. Ha, buradan zaten soru kendiliğinden cevaplanmış oldu. Ee, ısı artarsa difüzyon hızı artacak. Yine konsantrasyon farkı artarsa difüzyon hızı artacak. Ama buna karşılık molekül büyüdükçe difüzyon hızı yavaşlayacak. Ya da ortam viskozitesi arttıkça difüzyon hızı yavaşlayacak. Öncüllere baktığımız zaman difüzyon hızını arttıran burada ortam ısısının artışı, konsantrasyon farkının artışı difüzyon hızını arttırır. Molekül büyüdükçe difüzyon yavaşlar, viskozite arttıkça difüzyon yavaşlar. O zaman doğru seçeneğimiz bir ve ikinin olduğu seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki sorumuz aşağıdaki şekilde vücut sıvı dağılımı normal birinin ve normal olmayan birinin, normal olan düz çizgilerle, normal olmayan kesik çizgilerle gösterilmiş. Hücre içi dışı hacim ozmolarite durumunu görüyorsunuz burada. Kesikli çizgilerle gösterilen kişide hangi durum en uygundur aşağıdakilerden diyor. Şimdi bakalım e, şekli bir analiz edelim. Şekle baktığımız zaman arkadaşlarım hacimde bir artış olmadığını görüyoruz. Bakın ikisinin de hacmi aynı. Ne değişmiş? Ozmolarite değeri değişmiş. Normalde vücut sıvılarının ozmolaritesi üç yüz miliozmol bölü litreyken kesik çizgi biraz daha yukarıda. Demek ki vücut sıvılarının ozmolaritesinde bir artış var. O zaman bu kişinin vücuduna bir katı tanecik girmiş olmalı. Nitekim bakınız bol tuzlu yemek sonrası buna uyan bir durumdur. Şimdi bol tuzlu yemeği ya da tuzu bol miktarda aldığınız zaman henüz su içmemişseniz toplam vücut sıvınızda bir artış olmayacaktır. Ama şöyle bir şey olacaktır. Tuz dediğimiz şey sodyum klorür. Sodyum klorür hücre içine giremediği için ve vücudun e, ekstraselüler sıvı kompartmanında dağıldığı için hücre içindeki sıvı nereye doğru yer değiştirecek? Hücrenin dışına doğru yer değiştirecek. Bakınız burada hücre içi sıvının miktarının azaldığını görüyoruz. Buna karşın hücre dışı sıvının miktarında artış görüyoruz. Nereden geldi bu sıvı? Hücrenin içinden dışına çıktı. Dışarıdan su alsaydım durum farklı olacaktı ama soruda seç şekillerde olmadığı için e, o konuda bir şey söylemem mümkün değil. E, buna karşılık ne olmuş? E, vücut sıvılarının ozmolarite değerinde de bir artış olduğunu görüyorum. Evet, bir sonraki sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki kas proteinlerinin hangisinin A T P az özelliği bulunur? Şimdi e, sevgili arkadaşlarım, kas proteinlerinin A T P az özelliği hangisinde vardır? TUS'ta da geldi daha önceden. Miyozinin A T P az özelliği vardır. Ben doğrudan e, cevabı söyleyeyim öncelikle. Miyozinin de miyozin başının A T P az özelliği vardır. Doğru cevabımız miyozin. Onun dışında burada aktini, e, tropomiyozini, kalmodulini, miyozini hepsini bir şekilde biliyor olabiliriz. Duymuşuzdur en azından. Ama ben kısaca e, üstlerinden geçivereyim. Hocam aktin dediğimiz ince filamenti oluşturan proteinlerden bir tanesi. İnce filamentin yapısında onun dışında ne var? Troponin kompleksi var. Bakınız I C T olmak üzere ve tropomiyozin var. Tropomiyozin ne? Hocam tropomiyozin aktin üzerinde miyozinin bağlanabileceği bağlanma bölgelerini örten protein. Dolayısıyla istirahat sırasında bu bölgelerin üstünü örttüğü için herhangi bir kas kasılması görmüyoruz. Troponin ise arkadaşlarım troponin C özellikle burada son derece önemlidir. İskelet kasında ve kalp kasında kalsiyumun bağlandığı proteindir. Soru olarak karşımıza gelir. Eee Kalmodüline baktığımız zaman kalmodülin zaten çizgili kasta olan bir protein değil. E, kalp kasında ve iskelet kasında görmüyoruz. Nerede? Düz kasta olan, onun da özelliğine yine kalsiyum bağlıyor olması. Kalsiyum bağlayan düz kasta, kalp kasında kalsiyum bağlayan protein olması. Burada titine dikkat. Titine baktığımız zaman titine arkadaşlar Z çizgisinden başlamış, bakın titin. Şuradan başlamış. Gelmiş ta buraya kadar gelmiş. Neresi burası? M çizgisi. O zaman Z çizgisinden başlayan M çizgisine kadar gelen büyük bir protein, esnek bir protein ve miyozini santral pozisyonda tutan protein. Titin iskelet kasının, kalp kasının yapısal proteinlerinden bir tanesi. Yani ne demek istiyoruz? Kasılmaya katkı vermiyor ama kasın stabilitesini sağlamakta görevli proteinlerden bir tanesi. Bunlara yapısal proteinler adını vereceğiz. Başkaları da var bunların. Ee, ilerleyen süreçlerde konuşuruz bunları. Ama sorumuza döndüğümüz zaman e, sadece titin olduğu için titini vurgulayayım şimdilik. Do- sorumuzun da doğru cevabı miyozin. Diğer proteinlerin hiçbirinin A T P az özelliği yoktur.
Bir diğer sorumuz endokrinden. İnsülin aşağıdaki dokuların hangisine glikoz girişini en fazla arttırır? Burada bakınız en fazla ifadesine dikkat arkadaşlarım. Hemen şimdi sorumuzun cevabına bakmak için şu tabloyu e, gösterelim. Şimdi insülinin hedef olan dokuları var, yani insülin etkilediği dokular var, bir de etkilemediği dokular var. Etkili olmadığı dokulara baktığımız zaman dört tane dokuda neredeyse hiç etkisi yok. Kim bunlar? Bağırsaklar, böbrekler, beyin ve eritrositler. Bunlar da insülin olsa da olmasa da hücreye glikoz girişi olabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla da burada e, glikoz girişini en fazla arttırdığı kimdir? İskelet kasıdır. İskelet kası doğrudan doğruya insülinin e, hedef dokularından bir tanesidir. Bakınız en fazla etkilediği dokulardan bir tanesidir. İskelet kası dışında hangi dokuları etkiliyor insülin? Yağ dokusunu etkiliyor, karaciğeri etkiliyor. Temel üç tane hedef dokusu var. E, hiç etkili olmadığı ya da e, az etkili olduğu dokularda beyin, eritrositler, bağırsaklar ve böbrekler olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdaki duyulardan hangisi medulla spinalis'te anterolateral sistemle, diğer adı spinotalamik yol, taşınmaz? Arkadaşlar çok klasik bir soru formatı. Bakın somatik duyuları ileten iki tane yol var. Bunlardan bir tanesi dorsal kolon medial lemniskal sistem dediğimiz yol. Bir diğeri de anterolateral sistem dediğimiz soruda da e, sorduğumuz yol. Şimdi dorsal kolon medial lemniskal sistemle neler iletiliyor? Hassas duygular, iyi lokalize edilen duygular arkadaşlar bir defa dorsal kolonla iletiliyor. Bunlar işte hassas dokunma, hassas basınç, vibrasyon ve propriosepsiyon, pozisyon duyusu. Kolum bacağım nerede, ne kadar açılanmış vesaire. Propriosepsiyon adını veriyoruz buna. Dolayısıyla da bunlar dorsal kolonla iletiliyor arkadaşlarım. Anterolateral sistemle iletilenler kim? Ağrı, ısı duyuları, kaba dokunma, kaba basınç, gıdıklanma, kaşınma ve cinsel duyular. Bakın şimdi burada ilginç bir şey var. Burası çok geniş bir modaliteye sahip. Burası sadece mekanik duyular, dokunmayla ilgili duyular. Yani doku mekanik olarak yer değiştirecek ama anterolateral sistem öyle değil. Burada ağrı, termal duyular da var. Dolayısıyla da arkadaşlarım e, <clears throat> anterolateral sistem biraz daha yavaş ama daha geniş bir modaliteye sahip. Hangisi anterolateral sistemle iletilmez? Propriosepsiyon arkadaşlarım anterolateral sistemle iletilmez. Dorsal kolonda iletilir. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım e, sorularımız böyleydi. Umarım e, sınavdan da memnun kalmışsınızdır. E, Sınavlarımız periyodik olarak devam edecek. Sınavlarda özellikle e, D U S'a uygun, D U S formatına uygun sorular hazırlıyoruz. Buna özellikle dikkatinizi çekerim. O yüzden denemelerimizi lütfen takip ediniz. Ee, Instagram kanallarımızı, YouTube kanallarımızı ve tabii ki web sitemizi takip ediniz. Videolar, kitaplar vesaire ile ilgili duyurularımızı da bu kanallardan yapacağız. Hepinize şahane bir hazırlık dönemi diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Başarılar.